Bodrum'da düzenlenen Bodrum'da Avusturya Günleri film gösterimiyle sona erdi. Avusturya Kültür Ofisi, Bodrum Belediyesi ve Bodrum Ticaret Odası tarafından Baki Bilgili koordinatörlüğünde gerçekleştirilen organizasyon, Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'ndeki besteci, şarkıcı ve kemancı Phoebe Violet ve grubunun konseriyle başlamıştı. Organizasyon kapsamında Oasis Bodrum'da bir kokteyl gerçekleştirildi. Kokteyle Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Davetliler, müzisyen Ayben Ersoy'un şarkıları eşliğinde keyifli vakit geçirdi. Ardından Oasis Cinemarine sinemalarında film gösterimleri yapıldı. Bisikletle 18 bin kilometre yol kat ederek 19 ülkeyi geçen iki arkadaşın hikayesini anlatan Austria to Australia ile Sovyetler Birliği döneminde canlı olarak uzaya gönderilen Laika isimli köpeğin hikayesi Space Dogs, Uzay Köpekleri isimli filmler halka açık ve ücretsiz olarak gösterildi.